Evet, bugün de annemle patatesli börek yapıyoruz. Değil mi anne?
Ha.
Evet, ne kadar tuz kattık? Göz kararı.
Göz kararına.
Evet, göz kararı. Unumuz da ben tarttım. 1 kilo 200 gram, yani 6 su bardağı un yapıyor. İçine bir de bir adet de yumurtasını katıyoruz. Beyazıyla birlikte. Evet, şu anda. Evet, biraz da yağ katıyoruz. Yağı da göz kararı katıyoruz. O da yarım su bardağı falan herhalde. Bakalım. Evet, yarım su bardağına yakın. Evet, şu anda. Biraz da su katıyoruz.
Su koyuyoruz.
Suyumuz ılık değil mi biraz? Evet.
Soğuk su, soğuk.
Soğuk su mu? Evet, soğuk su. Ve yoğurmaya başlıyoruz. Patatesi hazır değil mi anne?
He?
Patates hazır, pata.
Patak içine koyacağız.
Ha, hazırladın değil mi onu?
Ha.
Onun da malzemesini. Ne kattın pataya? Var mı içinde bir şey?
Bir şey katmadım daha, tuz biber katıverdim.
Ha, tamam. Evet, şu anda. Evet, çekimleri annemle yapıyorum. Eşimle yapmıyor musun diyorlar. Eşin nerede diyorlar. Benim hanım zaten iki tane çocuk var, onunla uğraşıyor. Evin işi, temizliğiydi, yemeğiydi. Diğer işlere bakıyor. O biraz çekimlere yanaşmıyor. O yüzden ben de çekimleri annemle yapıyorum. Yani hanım çalışmıyor demeyin. Hanım da iş görüyor. Onun da bir dakika durağı yok. Eymen canı sağ olsun, o gücünü getiriyor bize. Eymen! Neredesin oğlum, gel. Eymen Çavuş. Eymen Çavuş. Gel Çavuş gel. Paşa gel paşa. Evet, şu anda hamurumuzu yoğuruyoruz. Bir yumurta fazla katsan değil ona. Ha? Bu da annemin tarifi yani. Annem göz kararı yapıyor. Eymen Çavuş gel.
Göz kararına ben de yağlı çörek veriyorum.
Yo, sen ne iş görüyorsun orada? Ayakkabıyı nerede buldun benim ayakkabıyı? Bak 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 bak. İşi gücü yaramazlık. Hiç durmaz abi. Bir yerde bir şey olmaz, karıştırır. Canı sağ olsun. Gel. Eymen şimdi banyo yaptırdık. 3 kişi yıkadı Eymen'i. 3 kişi. Ben kollarından tuttum. Annem suyu döktü. Hanım köpükledi. Yoksa yıkamıyor Eymen. Elif'i de anaokuluna bıraktım. O da okulda şimdi. Evet, şu anda hamurumuz bu şekilde yoğruluyor. Kulak memesi kıvamına gelinceye kadar yoğuracağız herhalde, değil mi anne? Yağı da annem böyle yaptığımız zaman yani patatesli dökülmesi için yani yumuşak olması için değil mi anne?
Ha.
Geçen yaptı annem, çok güzel oldu, eline sağlık. O zaman ben yoktum. Çekimi kaçırdık. Bugün bakalım nasip olsa çekime devam edeceğiz. Şadik Kadın'la. Ustamız Şadik Kadın.
Sütümüz de orada. Annem onunla tereyağı yapacak. Anne sen de bugün de tereyağını çekelim ya. Tereyağı nasıl yapılır? Olmaz mı? Evet. Yağı ben yayacağım. Kameramanlığı da annem yapacak.
Ha. Oh. Hakikaten daha her şey dolu.
Yo, ben yapacağım bu ama sen çekeceksin.
Biz bulup da yemedik. Kışın anam bir de kışı tutardı dolap var, kirli de sokardı.
Ya.
Baksana şimdi de duruyor da ağzımıza sürmüyor.
Ne diyeyim, Allah bereket versin.
Ya.
Şükür Allah'a. Ah.
Bir de kışı da kilitlerdi dolabı.
Allah'ım az verip aratmasın, çok verip de azmasın.
Uşaklara yürütmemezdi.
Allah ağzımız adını bozmasın.
Yürütmemezdi.
Amin. Eymen! Gel lan buraya. Çabuş! Gel oğlum gel. Ayakkabının ipini çıkartmış Allah. Evet, şu anda annem hamurumuzu yoğurdu, bitti. Mayalanmayacak bu hamurumuz. Direkt annem açmaya geçecek. Açtıktan sonra devam edeceğiz. Şu anda hamurumuz kıvamına geldi. Malzemesi içinde bir adet yumurta, bir yarım su bardağı zeytinyağı, 6 su bardağı un kattı. Annemin kendi tarifi. Yani köy usulü bu şekilde yapacak. Evet, şu anda annem tabağını un eledi. Birazdan başlayacak ekmekleri açmaya. Evet. İç malzememiz de burada. Patatesimiz var. Rendelenmiş şekilde haşlanmış patatesimiz burada.
Tuz katıverdim.
Sadece tuz mu katıyorsun ona? Başka bir şey katmıyor.
Tuz katıverdim. Bir de biber katıvereceğim, tuz katıvereceğim.
Evet. Evet. Biraz da pul biber katıyor. Hamurumuz bu şekilde. Biraz da karabiber. Göz kararı. Arkadaşlar, annemin tarifleri kendi bugüne kadar öğrendiği tarifler kendi kendine. Yani dört dörtlük tarifler değil.
Yağlı çörek veriyor.
<clears throat> Evet, şu an iç malzememiz karıştırılıyor annem. Tuz, kırmızı pul biber, karabiber kattı, karıştırdı. Başka bir içinde artı bir malzeme yok. Evet, şu anda annem hamurunu aldı. Şu anda açacak.
Evet, hamurumuz şu anda hazırlamaya hazır. Anne, sen kaç yaşında başladın bu ekmek açma işine?
7 yaşımdan, 8, 10 yaşımdan beri bunun başındayım oğlum.
10 yaşında.
10 yaşımda ya vardım ya yoktum.
Annesi vefat edince, hastalanınca
Annem öleli 45 sene olmuş.
45 sene.
45 sene de bunun başındayım.
Yani baban, anneannem hastalanınca nenem yani okuldan sen alıyorlar değil mi anne?
Alayalı.
Annem okuldan alıyor o zaman.
Bakma insan yoktu.
Bakma insan yok, yemek yapacak insan yok. O yüzden annem okuldan alıyor. 3. sınıftan terk annem. 3. sınıf mıydı, 2. sınıf mıydı? Ha?
İkinci de miydim, üçüncü de miydim biliyorum diye sorsa.
Evet, annem 3. sınıf diyelim. 3.
Dünya karanlık oldu.
Ondan sonra annem evde annesine bakmaya başladı. 8-9 yaşlarında. O zaman kaç kardeş? Ama Dudabam da vardı anne, teyzem.
Yoktu, yoktu, evliydi.
Teyzem evli miydi?
Evliydi.
Ha, teyzem senden kaç yaş büyük anne?
Kim?
Teyzem.
Teyzenin en büyüklerimiz bizim.
Ha, yani anne hastalandığında
O Hacer vardı.
ha, o zaman epey o doğru o zaman. O zaman sen halde.
Hacer vardı, öyle de Kadir vardı.
Ha. Evet annem. O zaman sen nasıl oluyor şimdi? Ali dayımla Hasan dayım varmış değil mi o zaman?
Üç, dördümüz vardı, üçümüz vardı işte.
Evet. 4 kardeş.
Ninem besledi bizi işte.
Nenenin adı ne anne?
Hediye Karadana.
Ne derdin ona?
Çılgar değerli.
Çilkarı. <laughs> Annemi konuşturuyor vakit geçsin diye.
Çılgar değerli annemi. O işte bizi besledi, büyüttü.
Ya. Ya herkes Allah razı olsun. Annem ya annem diye söylemiyorum maşallah bir köyde bir köyü doyurur yani.
Evet, şu anda ekmeklerimizi pazı yapıyor annem. Kaç tane oluyor? 2, 4, 5.
Bilmiyorum ki kaç oldu.
5 de orada var. 10. 13, 14 tane falan fazla oluyor herhalde. 14 mi 15 mi? 5, 10.
Bugün çok olmuş.
Evet, 15 tane pazı var anne.
Bugün çok olmuş.
Evet, 15 tane pazı var.
Bir pözü fazla olmuş bugün.
Kaç pazı?
Bir pözü.
İyi, çok.
Geçen gün 13'üdü.
İyi, 13 ise 2 fazla.
İki bu fazla.
2 fazla, evet. Evet, şu anda pazılarımız bitti. Başladık açmaya. Hadi bismillah. Eymen uyudu galiba.
Evet.
Uyudu valla. Hava soğuk soğuk. Allah buz. Kastamonu Taşköprü Karşıköy Erkan Davulcu çekimleri. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olun. Evet. Evet arkadaşlar, ben dört dörtlük bir yemek tarifi veremiyorum. Sadece annemin yaptığı yemekleri elimden geldiği kadar sizlere çekim yapıp paylaşıyorum. Bu işi profesyonel yapmak lazım. Ben kendim amatörce, doğalca elimden geldiği kadar yapmaya çalışıyorum. Güzel yorumlar alıyorum. Çok teşekkür ediyorum herkese. Evet, annem buraya sevduruyor. Orada bekleyecek değil mi anne?
Sağ olun.
Yoruldu anne.
Birden kesiverdi.
Birden kesecek.
Yazayım da.
Ha tamam.
Soluğum alamıyorum öyle.
Evet, annem hasta, guatr hastası. Ameliyat olacak nasip olsa. Boğazlarından. Yılbaşından sonra nasip olsa Ankara'da Hacettepe'de ameliyat olacağız nasip olsa.
Evet. Beni takip eden bütün YouTube kanalımı üye olan, abone olan, olup olmayan bütün takipçilerime, izleyenlerime selam olsun. Anneme de, anne sana da çok selam söylüyorlar. Bak Almanya'dan, Fransa'dan.
Heh, aleykümselam hepsine, hepsine.
Vallahi bu üstümde kalmasın, unutmadan söyleyeyim de. Onların da çok selam var. İzleyenlerin.
Ben de onlara selam yolluyor.
Aleykümselam. Evet, dediğim gibi annem hep selam söylediler. Ben de anneme ilettim. O da selamlarınızı aldı. Onun da selamı var. Karabük Eğitim Araştırma Hastanesi'nde bir abimiz var. Bir de anneye selam söyle diyor. Soykan abimiz. Onun da selamını ileteyim anneme. Daha önce ilettim ama videoda iletmem istedi. Evet. Annem açmaya devam ediyor. Ben de yanşamaya devam ediyorum, konuşmaya.
Şey yemek yeme kadar işliyor.
Vallahi yanşamak bizim Kastamonu'da konuşmak anlamına geliyor. Annem çok kullanır evde. Az yanşan değil. Yanşa. Konuşmak anlamında yani çok konuşan demek. Konuşmayınca olmuyor şimdi. Vakit geçmiyor anne.
Geçiyor de vakit geçiyor.
Evet. Ekmeklerimizi annem oraya göstermiş olduğu örtünün üzerine diziyor. Hepsini birden açacak ki hepsini birden böreğe saracak. Şu anda iki ekmeğimiz açıldı. Evet, şu anda annem son pazıyı da açıyor. 15 pazı vardı. Evet, şu an annem ekmekleri açtı, pazıları bitirdi. 15 tane pazı. 15 dakikaya kalmadı, işte 20 dakikaya kalmadı. Örtülerin üzerine serdi. Şu anda orada. Tam da orada. Toplam 15 pazı. Evet, annem tepsiyi yağladı. Şu anda. Geç bakalım şöyle, basma üstüne. Evet, şu anda annem yaptığı, açmış olduğu pazıları, meydana ekmekleri yağladı. Bir tanesini yağladı şimdi. Orayı kaçırdık. Evet, şu anda bu şekilde alttakini de yağladı zeytinyağıyla. Sıvı yağlı daha doğrusu. Evet, şu anda Şu anda patatesleri de üzerine göz kararı eliyle döktü. Şimdi de katlıyor. Evet, tepsimiz de hazır. Bu şekilde devam edecek. Evet. Evet, yine aynı işlem devam ediyor. Şu anda yine sıvı yağlı üzerine şey yapıyor, ekmekler yapışmasın ve yumuşak olsun diye. Evet, patatesimiz. İç malzemesi sadece patates, haşlanmış patates. İçinde tuz, biber, karabiber, kırmızı biber var. Şu an ikinci ekmeği koydu annem. İki ekmek koyuyor. Evet, üstüne yine sıvı yağ döküyor az, göz kararı. Evet. Annem devam ediyor. Göz kararı patatesleri de koydu. Evet. Ne zaman pişireceğim ama?
Heh.
Öğleden sonra mı pişireceğim? Pişmesi pişmesi.
Pişmesin.
Ha.
Pişiririz ya işte yiyeceğimiz zaman. Biz yarım saatten fazla pişer, bir saate yakın pişer oğlum.
O zaman ben Elif'i okuldan getireyim de.
Kötü.
Saat kaç? Saat 12. Elif'in okuldan çıkmasına bir saat var. Babacığım der.
Yağı niye döküyorsun onun üstüne? Yapışmasın değil mi?
He?
Yağı niye döküyorsun üzerine? Yağı.
Ne?
O yağı niye koyuyorsun üstüne?
Ne? Hiç yeniyor mu yavan?
İnmez mi?
Yemez tabi.
Ha ondan ha. <laughs>
İlahi.
Ne bileyim belki yemiyor. Su içince inmez mi? Su üstüne su iç.
Suyun içine atalım bunu, yiyelim.
Ha. Ha iyi oldu. Boğazımıza tıkanı. Üstüne bir.
Bu ne ana burada yersin, yaptığın bu mu dersin?
Evet bu kere de kepaz ederiz. Evet bu şekilde katlamalarımız devam ediyor. Babam yatıyor herhalde. O yok.
Yatıyor, ezan okuna, anam ezan okuna iki kalkar.
Böldüm onu. Çaktım ha. <laughs>
Ben de asıl verdim hadi.
Bu şey olmaz. O da aynı yere gidecek. Ha. Ben seni konuşturdum. O yüzden lafa daldık. Evet annem son pazıyı hazırlıyor.
Ekmek nereye gitti bası?
Ana inek yağı sürsen olmaz mı?
Donarlar ya.
Ha doğru.
Ha tam da donar. Buna gider bilmiyorum ben başka. İnek yani ben şimdi yemeğe bulamıyorum, yok.
Niye ki?
Yok yok.
Yok mu inek yağı? İnek yağları bitti mi?
Yok yok.
Yedin mi inek yağlarının hepsini?
İnek yağları suyunu çekti.
Bitirdin mi inek yağı?
Baban yüzlerini tuttum ya, yağ çıkmıyor sütlerde.
<laughs> Evet, köy usulü annemin tarifi, kendi kendine yaptığı patatesli börek yapıyoruz şu anda. Börek de hani sen ne diyorsun? Siz börek demiyor musunuz? Ne diyorsunuz siz buna?
Yağ çörek.
Ha yağlı çörek. Evet, evet annem yağlı çörek diyor. Normalde patatesli börek diyorlar da. Ben köy usulü börek diyoruz şu anda. Evet. Yağlı çörek. Yağlı çörek nasıl yapılır? <laughs> Patatesli börek nasıl yapılır?
Evet, son hamurumuzu da koyduk. Tam da gitti. 15 tane pazıdan bir tepsi börek oldu. Başkası olsa 15 tane pazıdan iki tepsi börek çıkardı. Olmaz mı ne? Olur. İçine malzemesini bol koysan.
14 ekmek bura.
14 mü? Ben 15 saydım ama.
14. Onu ben pözleri kattım, kaybettim.
Ha.
Neyse olsun da.
Ha. Evet, 14 pazı.
Kalmıyormuş, onu doğruymuş.
Ha tamam. 14 tam tepsi tek kere değil mi ne?
14 ekmek. Tek kere. Ha. İki ekmek, iki ekmek yeter.
Evet annem şu an etti. Birazdan da pişireceğiz. Patatesimiz attı. Onu da bir tavada yağ salçayla kavurduk mu soğanlı. O da mis gibi öğlen yemeği. Evet, şu anda böreğimiz tamam. Yağlı çöreğimiz. Üzerine yine annem şu anda yumurta sürtecek.
Yoğurt kaldı diye benim lan.
Yoğurt sürtecek üzerine. Yumuşak olması için bakalım.
Çınladık kaldı şuraya.
Şu anda annem üzeri için sıvı yağ koydu yoğurdun içine. Bir su bardağı yoğurt değil mi anne? Su bardağı yoğurt var işte. Üzeri içinde yine bir yumurta kırdı şu anda. <laughs> Nereye gitti o?
Hep desli.
Şu anda malzeme karışıyor. Sıvı yağ, bir adet yumurta, bir su bardağına yakın yoğurt. Evet, şu anda malzeme.
Şey yoktu. Yaslaktan koydum, yerden dökmedim ya.
Evet, şu anda üzerine. Bunu niye sürtüyorsun ana üstüne?
Kızar ayarım böyle ne diyorsun yavan. Ne olur ki?
Hem kızarır hem yumuşak olur değil mi?
Ha.
Geçen hafta yaptı annem, çok güzel oldu. Çok güzel kızardı, pamuk gibi. Oo. Boş yer kalmadı.
Yine biraz daha göz kararı yağ katıyor yumuşak olsun diye. Maşallah yarım kilodan fazla yağ kattın hani. Niye? Ya yarım kilo yağ gitti herhalde. Gitmedi mi? Niye kız? Yarım kilo yağ.
Lan sus lan. Hesaplama lan sen de.
Onun için demiyor.
Kim? Kim gibi?
Onun için demiyor. Hani çok gidiyor.
Yok yok atmadık o.
Ha. <laughs> Batıracağım bizi dolduğun yeri. <laughs>
Yersen şimdi uçacak atacak höbüle höbüle dersiniz. Git bana danışmasanız karnımız acıktı doydu değil.
Ha. Valla. Valla.
Yersiniz şimdi. Sağlığımda yiyin de. Yiyemedik günümüzde demeyin. Ananızın sağlığında yiyin.
Evet, annem ellerine sağlık. Evet, şu anda annem böreğimizi davula koymuş. Şu anda pişiyor. Evet, daha pişecek. Şu anda kızarmış. Kabarmışmış gibi. Evet.
Kızarıyor.
Ne kadar da yarım saatte pişecek herhalde.
Pişiyor.
Hadi bakalım. Evet, şu anda böreğimiz çıktı. Annem çıkartmış benden habersiz fırından. Evet, şu anda böreğimiz pişmiş. Kızarmış mis gibi. Evet, sen yiyecek misin kızım?
Yiyeceğim.
Eymen sen yiyecek misin oğlum? Hadi bakalım, afiyet olsun. Annemin ellerine sağlık. Birazdan testini yaparız, dur. Eymen otur yapalım. Dur.
Dur Eymen olacak Eymen.
Dur. Uçacak oğlum, uçacak o. Uçacak yavrum, uçacak. Yakar elini. Yakar oğlum elini. Hadi afiyet olsun. Evet annem.
Annem bana bir
Böreğimiz hazır. Şu anda sofraya hazırlıyor, kesiyor. Annemin ellerine sağlık. Baba yapabilmiş mi annem?
Babacığım ben tadına bakacağım.
Yiyecek misin kızım sen?
Yiyeceğim.
Ne yiyeceksin kızım?
Güzel.
Evet, bizim hanım da ayranları dolduruyor. Babam orada bekliyor. Eymen, basa sen de alalım mı? Eymen. Şşt.
Gel be, gel be Eymen gel be.
Eymen kabak yiyecek. Eymen kabağı çok seviyor. Evet. Oo.
Bismillahirrahmanirrahim.
Soğumuş. Bak bakalım o.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ha.
Allah'ım sensin, ismi azamsın.
Annem diyor.
Ha.
Bunun yerinde unutma, hesap yerine yanıtma. El Kur'an eşidir. Bu duayı okuyan yarın ahiret kuşudur.
Ha. Amin.
Allah'ım ya Rabbi bereket ve bereketimizi artır ya Rabbi.
Amin. Dur.
Amin.
Yavaş. Evet, bayramlar dur.
Amin.
Biraz onu alsana. Onu ya.
Elif dua et.
Ha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ha sen de dua et kızım. Amin de hadi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ha, Bismillahirrahmanirrahim. Neydi?
Yemeğimi yemeden
Evet.
ilaçtım Allah'ım sana.
Evet.
Akıl sağlıklı olur.
Evet.
İyi huylar vermem.
Evet. Amin. Sonra
Okuluma gelemem.
okuluma gelemem. Evet.
Güzel güzel yiyelim.
Güzel güzel yiyelim.
Okulumuza gelelim.
Okulumuza gelelim.
Mama.
Yaratan Allah'a
Bizi yaratan Allah'a
her zaman dua edin.
her zaman dua edelim.
Amin.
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 Amin. Hadi bakalım buyurun.
Bismillahirrahmanirrahim.
Annemin böreği, patatesli börek, yağlı çörek. Annemin ellerine sağlık. Bak bakalım baba tadı neyle? Olmuş mu? Güzel mi? Hı. Evet babam beğendi. Elif nasıl kızım, güzel mi?
Size.
Ayran neyle ayran? Ayran güzel olmuş mu? Bak bakalım ayrana. Köpüklü köpüklü mü? Hı. Sen ne istiyorsun sen? Ne? Bu hiç bu.
Bugün ayağım çok güzel olmuş.
Hiç attırmıyor bu. Afiyet olsun hadi. Bereketli olsun. Evet Erkan Davulcu çekimleri. Annemin ellerine sağlık. Bugün de annemin tarifinden yağlı çörek yaptık. Ellerine kollarına sağlık. Benden bugünlük çekimlik bu kadar. Evet annesi de hemen doyuruyor şu anda. Heh. Aferin kızım benim. Afiyet olsun.
Allah'ım ekmeğine.